Herkese selam. Arapça öğrenme serüvenimize yepyeni bir konuyla devam ediyoruz. Bugün Arapçanın en temel, en kullanışlı yapılarından birine, şart cümlelerine odaklanacağız. Yani bir şeyin olmasını başka bir şeye bağlamanın sırlarını. Gelin hep birlikte çözelim. Günlük hayatta ne kadar çok kullanırız, değil mi? Eğer şöyle yaparsan böyle olur gibi cümleleri. Peki ya Arapçada? Mesela eğer çalışırsan başarırsın demek istesek bunu nasıl söyleriz? İşte bu anlatımın sonunda bu sorunun cevabı ve çok daha fazlası cebinizde olacak. Hadi o zaman işe en temelden başlayalım. Nedir bu şart cümlesi? Hangi mantıkla çalışır? Gelin şimdi bu yapının temelindeki o koşul ve sonuç ilişkisine yakından bakalım. Arapçada bu yapıya uslub al şart diyorlar. Yani şart uslubu. Tanımı çok net aslında, bir eylemin meydana gelmesini başka bir eylemin meydana gelmesi şartına bağlayan özel bir cümle kurma biçimi. Yani daha basit bir ifadeyle cümlenin ilk kısmı, ikinci kısmın gerçekleşmesi için hem bir sebep hem de bir ön koşul oluyor. Tıpkı bir domino etkisi gibi düşünebilirsiniz. İlk taş devrilmeden ikincisi asla devrilmez. Peki bu domino taşlarını nasıl dizeceğiz? Arapçada bir şart cümlesi her zaman üç temel parçadan oluşur. Şimdi gelin bu yapının adeta anatomisini çıkaralım ve bu parçaları tek tek tanıyalım. Bakın, karşımızda üç temel oyuncu var. Birincisi, oyunu başlatan şart edatı, yani bizim aracımız. İkincisi, koşulu söylediğimiz şart cümlesi ve üçüncüsü de bu koşul yerine gelirse ne olacağını anlatan cevap cümlesi, yani sonuç. Kısacası edat, koşul ve sonuç. Bu üçü ayrılmaz bir bütün. İşte bu örnek her şeyi özetliyor. Men yectehid yencah. Burada men yani kim bizim şart edatımız. Yectehid yani çalışırsa şart cümlemiz. Yencah yani başarırsa cevap cümlemiz, yani alacağımız sonuç. Gördünüz mü? Yapı ne kadar net. Şimdi geldik işin en can alıcı noktalarından birine. Bu şart edatları var ya, iki ana gruba ayrılıyor. İlk grubumuz fiillerin sonunu değiştiren, yani onlara hükmeden, cezmeden edatlar. Gelin bu güçlü araçları yakından tanıyalım. İşte en yaygın olanlar bunlar. İn, men, ma gibi bu edatlar cümlenin sadece anlamını şekillendirmekle kalmıyor, aynı zamanda gramer yapısını da doğrudan etkiliyorlar. Bunlar çok güçlü edatlar. Peki bu etki ne demek? Burası çok önemli. Bu edatlar hem şart fiilinin hem de cevap fiilinin son harfinin harekesini sükun yapıyor, yani cezmediyor. Bu cümlenin hem okunuşunu hem de dil bilgisi yapısını değiştiren kilit bir kural. Örnekte kuralı çok net görüyoruz bakın. İn testaykiz mubekkiran, tenem mubekkiran. Normalde bu fiiller testaykizu ve tenemu şeklinde biterdi. Ama başa in edatı geldiği için sonları cezimli yani sükunlu okunuyor. Testaykiz ve tenem. İşte o in edatının gücü bu.
Ve işte bu kuralın en vurucu, en unutulmaz örneklerinden biri Kur'an-ı Kerim'den. Eynema tekunu yudrikkumul mevt. Buradaki eynema edatı hem tekunu fiilini hem de yudrikkum fiilini cezmetmiştir. Anlamın gücü, gramerin sağlamlığıyla nasıl birleşiyor, görüyor musunuz? İlk grubu hallettiysek şimdi sıra geldi ikinci gruba. Bunlar tabiri caizse daha sakin arkadaşlar. Cümleye anlam katıyorlar ama fiillerin yapısına hiç dokunmuyorlar. Karşınızda cezmetmeyen edatlar. Bu grupta en sık göreceğimiz iki edat var, iza ve lev. İza, genelde gerçekleşmesi beklenen durumlar için kullanılır, dığı zaman gibi bir anlam katar. Ama lev bambaşka. Lev dediğinizde işin içine biraz hayıflanma, biraz keşke duygusu girer. Genellikle imkansız ya da gerçekleşmemiş varsayımsal durumlar için kullanılır. Sadece bir şart değil, bir ruh hali belirtir. Buradaki kilit nokta şu, bu edatların tek görevi anlam köprüsü kurmak. Gramerle, fiillerin sonundaki harekeyle falan hiç işleri olmaz. Onlar sadece manayı tamamlar, o kadar. İşte bu slide bütün konuyu özetliyor aslında. Aradaki farkı görüyor musunuz? Solda intezra, tahsudu örneğinde fiillerin sonundaki o meşhur sükunu yani cezmi görüyorsunuz. Ama sağa bakın, İzâ hebetit tairatu örneğinde fiiller normal hallerini koruyor, hiçbir değişiklik yok. Bütün mesele bu kadar basit aslında. Harika. Konunun temel mantığını kavradık, iki ana edat grubunu da tanıdık. Şimdi ne öğrendik şöyle bir toparlayalım, iyice aklımıza kazınsın. Aklımızda kalması gereken dört anahtar bilgi var. bir. Şart cümlesi üç parçalıdır. Edat, şart ve cevap. iki. Edatlar ikiye ayrılır. Fiillere hükmeden cezmedenler ve karışmayan cezmetmeyenler. üç. İn men gibi cezmeden edatlar fiillerin sonunu sükun yapar. Ve dört. İza, lev gibi cezmetmeyen edatlar ise fiillere dokunmaz. İşte bütün hikaye bu. Teoriyi öğrendik, harika. Ama biliyorsunuz, bilgiyi kalıcı hale getirmenin en iyi yolu pratik yapmaktır. Şimdi sıra sizde. Elinizdeki kaynaklardan bol bol alıştırma çözerek bu konuyu iyice pekiştirebilirsiniz. Bu konuyu tam anlamıyla kavramak için atılacak en güzel adım bu olacak. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.